Sevgili öğrenciler, Yazılı Havuzu kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi 5. sınıf 2. dönem 2. sınav sorularının çekimini gerçekleştireceğiz. Birinci sorumuz Hz. Muhammed ile Hz. Hatice'nin tanışma hikayesini kısaca anlatınız. Hz. Hatice Mekke'nin saygın, zengin ve Kureyş kabilesine mensup olan kadınlarından bir tanesiydi. O dönem içerisinde zenginliğini ticaretten sağlıyordu ama kadınların cahiliye dönemi içerisinde ticaretle uğraşmasına sıcak bakılmadığından dolayı genellikle dürüst ve güvenilir erkekler aracılığıyla bu ticareti sürdürüyordu. Bu yüzden de yine Suriye'nin Şam kentine gidecek bir ticaret kervanına dahil olmak amacıyla dürüst ve güvenilir birisini aramaya başladı. Hz. Muhammed'in ününü duyduktan sonra ona bir iş teklifinde bulundu. Hz. Muhammed Hz. Hatice'nin bu iş teklifini kabul etti. Hz. Hatice de Hz. Muhammed'e yardımcı olması amacıyla Meysere ismindeki birisini görevlendirdi. Bu ticari ilişkide Hz. Hatice bizzat Hz. Muhammed'i kendisi tanıma fırsatı buldu. Bir de Meysere Hz. Muhammed'in yanında bulunduğu süre içerisinde onda görmüş olduğu olumlu izlenimlerini Hz. Hatice'ye anlattı. Hz. Hatice de Hz. Muhammed'in güzel ahlakından etkilenerek onunla evlenebileceğini düşündü. Bunun üzerine evlilik teklifinde bulundu. Hz. Muhammed de Hz. Hatice'nin evlilik teklifini kabul etti ve mutlu bir evlilik yaşantısı sürdüler. Diğer Müslümanlar da, diğer insanlar da örnek bir evlilikleri olmuştur. Cevabı bu şekilde özetledim. Buradan bakarak siz de not alabilirsiniz. İkinci sorumuz. Hz. Muhammed ve Hz. Hatice'nin kaç çocuğu olmuştur? Yazınız. Hz. Hatice ile Hz. Muhammed'in toplam 6 tane çocuğu olmuştur. Hz. Muhammed'in deseydi cevabımız 7 olacaktı ama Hz. Muhammed'in 7. çocuğu yani Hz. İbrahim Hz. Hatice'den değil Mariye'dendir. Hz. Hatice'den 2 erkek 4 kız olmak üzere toplam 6 çocuğu vardır. Bunlar erkekler Kasım ve Abdullah, kızlar ise Rukiye, Zeynep, Ümmü Gülsüm ve Fatıma'dır. Ayrıyeten burada bir parantez açarak şunu da söylememiz gerekiyor. Hz. Muhammed'in 7 çocuğundan 6'sı kendi sağlığına vefat etmiştir. Hz. Muhammed'den sonra vefat eden tek çocuğu Hz. Fatıma'dır. O da zaten 6 ay sonra vefat ediyor. Diğer sorumuz, Hz. Muhammed'in nasıl bir eş olduğunu kısaca anlatınız. Hz. Muhammed Hz. Hatice ile evlendiğinde daha peygamber değildi. Peygamberliğine yaklaşık 15 yıllık bir süreç vardı.
Yani İslam dininin kadınlara bakış açısı hakkında henüz bir bilgi sahibi değildi. Ama buna rağmen Hz. Muhammed eşine her zaman iyi davranmıştır. Asla onu kıracak, üzecek bir davranış ve söz söylememiştir. Her zaman yardımcı olmaya çalışmış, ev işlerinde üzerine düşenleri yapmış, gerektiği zaman elbisesini tamir etmiş, ayakkabısını tamir etmiş, ayakkabılarını temizlemiş. Yani bir eş olarak yapılması gereken her şeyi Hz. Muhammed yapmıştır. Her zaman iyi davranmıştır. Bunun haricinde her zaman anlatılan bir örnek vardır, eşlerine ne kadar iyi davrandığını ifade etmek için. Bir gün Hazreti Hatice bineğine binecekken Hazreti Muhammed onun önünde diz çökmüş. Hazreti Hatice Hazreti Muhammed'in dizine basarak bineğine binmiştir. Bu da Hazreti Muhammed'in ne kadar iyi bir eş olduğunu gösteren ayrı bir örnektir. Diğer bir sorumuz, Hazreti Muhammed nasıl bir baba ve dedeydi? Hazreti Muhammed'in dediğimiz gibi 7 tane çocuğu olmuştur. Bu çocuklarının bir kısmından da torunları olmuştur. Mesela Hazreti Zeynep'ten Ümame, Hazreti Fatma'dan Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin. Hazreti Muhammed hem çocukları arasında hem de torunları arasında asla ama asla kız erkek ayrımı yapmamış, her zaman adaletli davranmıştır. Eğitimleri ve terbiyeleriyle yakından ilgilenmiştir. Özellikle hangi alanda yetileri varsa Hazreti Muhammed çocuklarının o alanda gelişmesi için çaba sarf etmiştir. Çocuklarına ve torunlarına karşı sevgi, saygı, şefkat ve merhamet göstermiştir. Onları üzecek, kıracak herhangi bir söz söylememiş, onlara kötü davranmamıştır. Onların fikirlerini önemsemiş ve ailesini ilgilendiren konularda, çocuklarını ilgilendiren, torunlarını ilgilendiren konularda her zaman istişare yapmıştır. İstişare kavramı fikir alışverişi demektir. Hastalandıklarında yakından ilgilenmiştir ve tedavi olmaları için elinden geleni yapmıştır. Mesela Hazreti Zeynep'in kızı Ümame bir gün hastalanıyor. Hazreti Muhammed'e haber veriyorlar. Hazreti Muhammed hemen yanına geliyor. Durumu anladıktan sonra Ümame'nin tedavi olması için elinden gelen bütün çabayı sarf ediyor ama tabi başarılamıyor ve Hazreti Muhammed'in kucağında Ümame vefat ediyor. Çocuklarıyla ve torunlarıyla oyunlar oynardı. Bunu söylediğimiz zaman bizim öğrencilerimiz genellikle tamam bir baba bir dede, zaten baba ve dede çocuklarıyla oyunlar oynar tarzında düşünebiliyor. Ama bahsettiğimiz dönem cahiliye dönemi. Cahiliye geleneklerinin var olmuş olduğu dönem. O dönem içerisinde değil bir babanın, bir bebeğin, bir dedenin çocuğuyla veya torunuyla oyun oynaması, onlarla ilgilenmesi, onların fikirlerini önemsemesi, bunlar garip karşılanan davranışlardı. Hazreti Muhammed böyle bir ortamda onlarla oyun oynadığı için bizim için önemli. Sırtını almış, omuzlarını almış, sokakta onlarla oyunlar oynamış, şakalaşmış ve insanlar bunu görmüştür. Hatta sahabenin birisi gelip şunu söylüyor Hazreti Muhammed'e: benim 10 tane çocuğum oldu. Daha birisine bile sevgi göstermedim diyor. Hazreti Muhammed ona cevaben şunu söylüyor. Allah senin kalbinden merhamet duygusunu aldıysa ben ne yapabilirim diyor. Ve devamında şunu da ekliyor. Merhamet etmeyene merhamet edilmez diyor. Bu yüzden Hazreti Muhammed'in çocuklarına ve torunlarına karşı bu tarz davranışları bizim açımızdan son derece önemli. Diğer sorumuz Hazreti Muhammed ve ailesinin örnek davranışlarını yazınız. Hazreti Muhammed ve ailesi her zaman insanlara değer vermişlerdir. Bu değeri verirken de din, dil, ırk, cinsiyet ayrımı yapmamışlardır. Aile içi eğitime ve dayanışmaya son derece önem vermişlerdir. Bir sorunla karşılaştıkları zaman aile olarak üstesinden gelmeye çalışmışlar. Her zaman birlikte sabretmişler ve birlikte bunların üstesinden gelmeye özen göstermişlerdir. İsraftan ve gösterişten kaçınmışlardır. İsraf derken sahip olunan malı, zamanı, eşyayı, parayı boş yere, gereksiz yere harcamaktır. Kendi ailesi, kendisi de her zaman tasarruflu bir yaşam sürmeyi tercih etmişlerdir. Paralar olmadığı için değil, fakir oldukları için değil, bunu tercih etmedikleri için tasarruflu bir yaşam sürmüşlerdir. Sosyal barışa ve yardımlaşmaya önem vermişler. Zaman zaman çok güç durumda olsalar bile, ekonomik zorluk çekseler bile her zaman muhtaç insanlara yardım etmişlerdir. Üzüntüleri ve mutlulukları paylaşmışlardır. Üstesinden birlikte gelmeye çalışmışlardır. Misafirlik ve akrabalık ilişkilerine önem vermişlerdir. Komşuluk ilişkilerine önem vermişlerdir. Komşularını rahatsız edecek davranışlardan kaçınmışlardır. Sahip olmuş oldukları bütün varı yoğu eşyaları sevdikleriyle, yakınlarıyla, komşularıyla, akrabalarıyla hiçbir şekilde gözleri arkada kalmadan paylaşmışlardır. Bu şekilde örnek davranışları vardır. Bir diğer sorumuz Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin ahlaki özelliklerini yazınız. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin Hazreti Muhammed'in torunlarıdır. Anneleri Hazreti Fatma, babaları da Hazreti Ali'dir. İkisi de Hazreti Muhammed'in terbiyesiyle büyüyen torunlarıdır. Her zaman adalet sahibi olmuşlardır. Yani adil olmuşlardır. Cömert, yardımsever, paylaşımcı olmuşlardır. Başlarına gelen zorluklara sabretmişlerdir ki Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in hayat hikayesini az çok bilen varsa ne kadar fazla sabırlı olduklarını çok rahat bir şekilde düşünebilirler. Yumuşak huylu olmuşlardır. Karşısındaki kişiyi kıracak, üzecek davranışlardan uzak durmuşlardır. Alçak gönüllü olmuşlardır. Hiçbir zaman insanlara tepeden bakmamışlardır. Akrabalık ilişkilerine önem vermişlerdir. Yani sıla-i rahim önem vermişlerdir. Barış yanlısı ve saygılı insanlar olmuşlardır.
Diğer sorumuz, Hz. Muhammed torunları doğunca onlar için neler yapmıştır? Öncelikli olarak akika kurbanı kesmiştir. Akika kurbanı kesmek sünnettir. Yeni doğan çocuk için Allah'a teşekkür etmek amacıyla kesilen bir kurbandır. İslam dininde bir çocuğun ismi konulurken genellikle şöyle bir adet vardır. Kişi abdestini alır, bebeğin ilk önce sağ kulağına, sonra sol kulağına ezan okur ve 3 defa senin ismini şu koydum diye ifade eder. Hz. Muhammed de torunlarının kulaklarına bizzat kendisi ezan okumuş ve isimlerini kendisi koymuştur. Saçları ağırlığınca sadaka dağıtmıştır. Saçları kesildikten sonra onları teraziyle tartmış, ne kadar ağırlıkları geliyorsa o miktarda fakirlere, muhtaç insanlara yardımda bulunmuştur. Diğer sorumuz. Yukarıdaki ayette verilmek istenen mesaj nedir? Asıl ebter olan şüphesiz sana düşmanlık besleyendir. Kevser suresinin 3. ayeti. 4. fasikülümüz, 4. ünitemizin son kısmını görmüş olduğumuz sure. Ebter demek soyu kesik olan, soyu devam etmeyecek olandır. Hz. Muhammed'in bahsettiğimiz gibi Hz. Hatice'nin iki tane erkek çocuğu olmuştur. Kasım ve Abdullah. Hz. Muhammed'in Mekke'de yaşamış olduğu dönemde Kasım'la Abdullah da daha çocuk yaşta vefat ediyor. Mekkeli müşrikler de cahiliye döneminin adetini sürdüren insanlar da Hz. Muhammed'e gelip sen ebtersin, soyu devam etmeyecek olansın şeklinde ifade ederek dalga geçmeye çalışmışlardır, onunla eğlenmeye çalışmışlardır. Allah da buna cevap olarak Kevser suresini göndermiştir ve Kevser suresinin 3. ayetinde şunu söyler, der ki asıl ebter olan, yani soyu kesik olan şüphesiz sana düşmanlık besleyendir. Yani seninle ebter diye dalga geçenlerdir. Çünkü cahiliye döneminin adeti şudur. Bir insanın soyu devam edecekse o erkek çocuğundan devam eder. İslam dinine göre ise bir kişinin soyu sadece erkek çocuğundan değil, kız çocuğundan da devam eder. Hz. Muhammed'in de Hz. Fatma ismindeki çocuğu, kız çocuğu kendisinden sonra vefat etmiştir. Yani sağdır ve çocukları vardır. Hz. Muhammed'in soyu da dediğimiz gibi Hz. Fatma'nın soyundan devam etmiştir. Hz. Hasan ve Hz. Hüseyin çocuklarıyla günümüze kadar gelmiştir. Tabi günümüzde gerçekten kimin Hz. Muhammed'in soyundan geldiği konusunda resmi bilgiye sahip değiliz. Diğer sorumuz. Mimarimizde görülen dinin izlerine örnekler veriniz. Mimari demek belli kurallar ve ölçüler çerçevesinde inşa edilen sanatsal yapılar demektir. Cami, mescit, medrese, kümbet, külliye, hamam, türbe, şadırvan, kubbe, minare gibi örnekleri verebiliriz. Cami insanların bir araya gelerek ibadet ettikleri yerdir. Mescit secde edilen yerdir. Genellikle küçük yapılardır. Bir oda büyüklüğündedir. İnsanlar namaz vaktini kaçırmasın diye gidip orada namazını kılar. Medrese bildiğimiz okul. Kümbet mezarın anıtsal halidir. Külliye Hamam, şadırvan, cami, medrese gibi yapıların bir arada bulunmuş olduğu yerin ismidir. Hamam, hamam ve çeşme ikisini birlikte açıklayalım. İslam dini temizliğe çok fazla önem vermektedir. Bu yüzden de Müslümanlar hamamlar ve çeşmeler inşa ederek insanların rahat bir şekilde su bulmasını ve temizlenmesini sağlamaya çalışmışlardır. Şadırvan insanların abdest almış olduğu yerdir. Günümüzde camilerin yanındaki lavabolara da şadırvan ismi verilmektedir ama şadırvan genellikle cami avlusunda veya içinde bulunan insanların abdest almış oldukları yapının ismidir. Türbe önemli isimlerin mezarlarına verilen isimdir. Kubbe camilerin tavanında yer alan yarım daire şeklindeki yapıdır. Minare de camilerin yanında yer alan sivri yapılardır. Bunu tabii ki de çoğaltabiliriz. Birçok örneği mevcuttur. Diğer bir sorumuz, aşağıdaki kavramları kısaca açıklayınız. Kubbe, minare, mihrap, vaaz kürsüsü. Kubbe, camilerin tavanlarında yer alan yarım daire şeklindeki yapıların ismidir. Minber, genellikle caminin tam önünde, kıble önünde bulunan, mihrabın sağında yer alan, imamların hutbe okumak için çıktığı merdivende yüksekçe yerdir. Hutbe demek İslam dininde cuma namazlarına veya bayram namazlarında imamın dini içerikli yapmış olduğu konuşmadır. Mihrap, cami içerisinde veya mescitlerde kıble yönünü gösteren yani Kabe yönünü gösteren imama ayrılmış olan oyuk veya girintili yerdir. İmam gelir, cemaati burada namazını kıldırır. Vaaz kürsüsü genellikle mihrabın sol tarafında yer alan, vaizin vaaz vermek amacıyla çıkmış olduğu yerden hafif yüksekçe mimari yapının ismidir. Diğer bir sorumuz, Anadolu'ya gelmeden önce edebiyatımızda kaleme alınmış ve dinin izleri görülen eserleri yazarlarıyla beraber yazınız. Öncelikli olarak Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Biliği vardır. Kaşgarlı Mahmud'un sözlük niteliği taşıyan Divan-ı Lugat-ı Türk'ü vardır. Hoca Ahmet Yesevi'nin Türk coğrafyasında İslam dininin emir ve yasaklarını, ilkelerini anlatmak amacıyla sade bir dille kaleme almış olduğu hikmetlerin yer almış olduğu Divan-ı Hikmet. Edip Ahmet Yükneki'nin Atabetül Hakaik isimli eserini buraya biz örnek olarak verebiliriz. 5. sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi 2. dönem 2. sınav sorularının çekimi bu şekilde bitiriyoruz. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Şimdiden iyi tatiller.